Merhaba arkadaşlar. Bugün Seçim Oyunu iki oynayacağız. Videoya başlamadan önce e, videonun sesini fulllemeyi unutmayın. Çünkü sesim az çıkıyor, şu kulakta full düşüyor. Her neyse. Yeni oyun diyoruz. Devam ki. Liderimiz ismi tabii ki de Kuat ben. Halil Talha Hasan. Herkes tabii ki de Sigma. Ana oğlum sikeceğim. Hasbinallah amına kodum kulaklığı anası. Puşt. Ha. Birazcık bu ne lan? Bu, bu da çikolata. Bu da kakaolu süt. Haha. Kakaolu süt. Mesela başla. Bu iyi. Vücudumuz, boyumuz iki metre. Kas kas. Kas çok kas olmamız lazım. Karın. Karın böyle olsun. Kalça genişliği. Böyle olsun ya. Şöyle olsun aynen. Ha, aynen bu iyidir. Mir Benim sınıftaki Miraç amına koyayım. Evet. Ya oğlum ben de hiç konuşmuyorum lan, sanki videoda değilim. Evet, ne oluyor? Bu olsun ya. Böyle olsun. Ama dana gibi bir şey amına koyayım. Bir dakika arkadaşlar, otobaskını geliyor. Her neyse arkadaşlar, şimdi işimiz bitti bizim. Ee, şimdi kaydedelim. Partiyi seçelim. Partimizin ismi Turancı. Turan kuracağız oğlum. Turancı. Turancı Hareket Partisi. Tamam. Partinin kısa adı T H P. Partinin logosu. Şimdi ne olabilir? Bence bozkurt olsun. Arka rengi yeşil ol. Kırmızı, yeşil karışmasın diğer partilerle. Logo rengi ise kırmızı olabilir. Yazı rengi ise siyah, aynen siyah kalsın. Beyaz, beyaz da olabilir aslında. Ben bence beyaz kalsın, beyaz daha iyi. Oyuna başlayalım şimdi. Ülkeyi yönetmeye hazırım birader. Ben bunu istemiyorum. Ülke yönetmeye hazırım. Oğlum. Ha. Arkadaşlar bir dakika. Hı, tamam geliyorum. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Halil Talha Aslan. Evet. Ülke önemli. Sonra ne lazım?
Çalışanlarımızın asker lazım bize. Sonra da dünya olabilir. Dış politika. Sonra dış politika ne olabilir hakikaten? Ee, A B D bu değil lan. Avrupa Birliği, Rusya. Ay, üç olsun lan. Sonra bu çok kritik arkadaşlar. Ee, linç yemek istemiyorum. <laughs> Lan lan bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok kritik. Aşırı kritik arkadaşlar. Üçü de birbirinden bağımsız. On şu üç var ya, Türkiye'nin içinden geçer ama. Ben ha. Kim karşı geliyor? As, as şunu as. As. Asın şunları. Asın beyler as. Seni de asayım seni. Karşı çıkanları asın beyler. Asın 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 asın. Asın. Karşı çıkanları asın beyler. Asın asın asın. Helalsiniz. Asın aga. Lan bu ne? Ha. Karşı çıkanları asın beyler. Politikam kabul edildi. Çok güzel. Goat'ım işte. Anlayın. Turancı Hareket Partisi Genel Merkezi. Yakında zengin olacağım ve bu milletin... A neyse. Lan beş dakika olmuş lan. Her neyse. Haritamız böyle. Şimdi bir İstanbul'a gidelim. Bir girişimiz olsun birader. İl merkezi. Bursa il merkezi. İzmir'e il, il merkezi. İstanbul gel. Bir girişimiz olsun sana da. Hadi öyle yapalım. Uçacağım aga. Uçacağım. Haydi. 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 Haydi gidelim haydi. Haydi beyler. Koşun lan. Uy. Lan. Bu Kürt arabası oldu. Ciddi mi? Bu Kürt arabası oldu. Bu ne amına? Bizi gören şey diyecek. Vay vatan hainleri, alçak puşlar. Kürtler geldi. Terörist geldi amına. Lan oğlum kazma niye arabayı süremiyorsun? Amına kodum puşt anası gibi. AK Parti, AK Parti. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan hadi. Amına kodum orospu arabaya bak, bizim arabaya bak. Al al. Sikeceğim yapacağınız işi ya. Bu ne ya? Ya arabayı süremiyor kazma ya. Zımba zımba.
Oğlum bir dakika reklam izleyeceğim. Bu ne birader? Bir dakika reklam izleme keyifsiz. Bırak aga, adamlar yeniyor bunu zaten. Dayanmaya gerek yok aslında. Muhteşem ehliyet almış bizimki. İstanbul sınırı. Yunanistan'a gidiyoruz beyler. yüzde sekiz başarı. Müthiş, muhteşem. Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında. Dırıt dıt dırıt dırıt. Ya bu ne? Bu ne lan? Uhu. Türkiye'de yüzde bir. Süper. Gel şimdi. Şu binalara gel. Heh. Böyle oldu şimdi. Oy durumu. Beyler. Kusura bakmayın şimdi ama ben reklam izleyeceğim. Şimdi kapatayım, iki dakika reklam izleyeceğim ama. Heh, reklam bitti. Yemek sepeti reklamıydı gene. yüzde on bir oy aldık Ankara'dan. Çok iyiyiz. Guatlaşmaya başladık. Guat abiniz. Osmaniye kiminden? Oha! Osmaniye M H P mi? Hmm. Messi'nin memleketi. Osmaniye Ülkücü ocak, ocakları. Ocaklarıydı değil mi lan? Yanlış. Yani inşallah yanlış dememişimdir. Bu ne lan? Oh. Neyse tamam. Of. Cillop cillop. Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Binalar. <clears throat> Bu ne lan? Tamam. Tamam arkadaşlar. Geçenki P E S videosu bayağı izlenmiş. Hadi reklamı da göstereyim, belki sponsor falan olurlar. Gene aynı reklam. Her neyse. Birazcık konuşmam lazım. Evet arkadaşlar. Geçenki P E S videosu kaç izlenmişti lan? otuz altı izlenmişti. İnşallah daha iyi izlenir.
Bu videoya on like, yirmi like, yirmi like gelirse bu videoya ya da bu video yüz izlenirse yüzümü göstererek bir video atacağım. Çok mühim. Of cillop taş taş. Ha, evet do evet bunu yapacağım. Bu ne lan? Birader ben nereye girdim o? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ya hasbinallah. Amına koduklarım, ben nereye gittim bilmiyorum ki ben. Ay anan. Orospu çocukları. Sikeceğim belanızı. Bursa'ya mı gittim ben? Nereye gittim bilmiyorum ki. Ben nereye gittim oğlum? Hakikaten ben nereye gittim birader? Ha, Balıkesir'e gitmiş. Evet, yüzde on iki oy aldık. Birazcık taş, oha, çüş. Çilop. Ana lan. Serdar. Oğluşkom. Evet, şu an durumumuz lan, şu an durumumuz müthiş ötesi bir şey. Şunu şöyle yapsak, şunu da şöyle şuna taksak. Olmuyor mu lan? Ha oldu. Lan hadi lan. Böyle olsa var ya yine oluyor lan. Anas. Dur bir dakika, yapıyorum galiba. Yaptım. Ama tekrar düştü. Her neyse. O mikrofon gelsem. Ha. Şimdi yüzde bir nokta altmış altı oyumuz var. Çok fazla. Yani Saadet Partisi'ni geçmişiz. Şu an AK Parti yüzde kırkla kazanabilir. Ee, ben şimdi bina yapayım. Bina kırmızı çizgi birader. Lan param bitti arkadaşlar. Hepinize cümleten selamünaleyküm. Neyse ya, videoyu da bitirelim. Çok uzamasın. Bunun part ikisi gelebilir. Neyse, reklam da çıktı. Bu videonun part ikisini istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Yorum yapın lan. Her neyse, hadi görüşürüz, bay bay. Bu ne lan? Güvenme. Her neyse, hadi görüşürüz, bay bay. Yani yani işte video falan unutmayın, abone olmayı unutmayın. iki yüz abone olmamız lazım, yaz kaldı. Neyse hadi görüşürüz, bay bay. Ha, oğlum ben. Hadi görüşürüz, bay bay.